Diego. Oğlum ayağın nerede sen, dördüncü ayağın? Bir, iki. Evet, bir, iki, üç altında. Dört nerede dört? Bak ayakta nerede? Ta burada. <laughs> Omzundan atmış şuradan. Arkadaşlar ayağa bak. Ayak burada, kafa burada. Oğlum ayak ne yapıyor senin orada? Bak iki el burada arkadaşlar. Sol ayağını kafasının arkasından atmış. Ama rahatlığa bakar mısın? Ayak burada. Bak bak. Aslında bu ayak buradan geliyor. Hop. Buraya gidiyor. İki el burada. Öbürü de altında muhtemelen. Sallanıyor. Oğlum. Bu nasıl yatış oğlum lan? Bu nasıl yatış? Bu ayak ne yapıyor? Bak şimdi ayağa bak. Arkadan hop buradan. Kafada burada. Bak ayağa bak. Ayağa. Hop burada bak. Hop. İşte burada. Bu ayak ne yapıyor arkada? <laughs> Öbürü de altta. Evet. Öbürü de şurada zaten. Bakayım, gördüm. Evet. <laughs> Oğlum. Bu nasıl yatmak ya? Diego. Aferin benim oğluma. Şuna şuna şuna. Aferin. Yemeğini yedin tabii. Hayır. Hayır, oraya kabloya gitmek yok. Hayır, şu göbeklerine, şu göbeklerine oynamayı çok seviyorum kedilerin. Çoğu kedi de bunu istemez arkadaşlar. Isırır, tırmıklar, tırmık atar. Ama ben inadımdan vazgeçmiyorum. Eller, ellerim tırmık içinde. Dışarıda da görsem böyle göbeğini sevmeden rahat edemiyorum böyle. <laughs> Bak tamam tamam. Bıraktım tamam. <laughs> Oo, ayak ayak. Ne yapıyorsun ayağına? Diego. Diego. Ne yapıyorsun? Temizlik mi? Acıdı, elim acıdı. Öp elimi öp abi. Acıdı, acıdı, acıdı. Acıdı oğlum. Aa. Hmm. Şu an uyku modundasın sen. Ben biliyorum da. Hı? Biraz daha yorayım seni şöyle. Biraz daha yorayım. Tamam. Şöyle biraz da göbeğini oynayayım hadi. Aferin güzel kedim. Of hadi. Hı. Gel aferin aferin. Hı. Aferin aferin. Tipe tipe. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Tipe ya. Hı? Diego. Temizlik. Hoppa. Aferin. Tamam hadi bir kere daha şöyle yat. Bir kere daha seveyim bırakacağım tamam. Tamam bırakıyorum hadi hoşça kal. <laughs> Hoşça kal oğlum. Tamam hop. Hı. Yavru kedi ya sürekli oyun oynamak istiyor. Evet haydi bakalım. Dikkat et kendine. Hoşça kal.
Hı, uyuyor musun? Diego. Erkenden uyumak yok abi. Sonra beni rahat bırakmıyorsun. Sabaha kadar başımda rahatsız ediyorsun. Duydun mu? Şıngır şıngır. Evet. Sana diyorum şıngır şıngır. Evet. Evet. Aç gözlerini, uyumak yok. <laughs> Ayakta uyuyorsun lan. Alo. Ayakta uyuyorsun, ayakta. Ayakta uyuma lan. Lan. Ayakta uyuma. Diego, Diego. Tamam, yat üstüme. Yat parmağım hadi. Yat tamam. Hmm, tamam yat. O kadar çok uykusu var ki şu an hiç oralı değil. Hadi tamam. Hadi yat bakalım, kıyamadım yine. Hadi yat uyu bakalım hadi. Haydi bakalım. Uyuyor musun oğlum? Hı? Babanın kucağında uyuyor musun oğlum? Hı? Aferin benim oğlum. Aferin benim oğlum. Güzel patilim. Patini yerim seni. Patinin içlerine bak, içlerine, içlerine. İçlerine, içlerine. Oğlum. Oğlum. Diego. <laughs> Uyuyor musun? Erken daha oğlum, niye uyuyorsun ki hemen? Hı? Diego. Diego. Oğlum. Merhaba. Diego. Merhaba. Oo, benim güzel oğlum. Hmm. Evet, evet o da. Patilerini yerim senin ben. Evet oğlum. Uykun mu var? Diego? Diego? Hı? Oğlum? Oo, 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 sen var ya, canını yerim senin canını. Şunu havuçları. Şunu şunu şunu. Şunu şunu şunu. Bırak da uyuyayım diyorsun. Oğlum. Diego.
Uyuma. Ondan sonra sabaha kadar tepemden inmiyorsun benim. Hı? Böyle bu saatlerde uyuma. Sabaha kadar tepemde vır vır dönüyorsun. Vır vır dönüyorsun. Vır vır. Sana diyorum sana. Bak bana. Diego. Evet buradayım. Evet. Bu arada sarı kırmızı senin tasma ama biz Fenerbahçeliyiz. Tamam mı? Sarı kırmızı Galatasaraylı falan değiliz yani. Fenerbahçeliyiz. Tamam mı Diego? Anladın mı? Tamam mı Diego? Fenerlisin. Tamam mı? Hop. Hop. Haydi kapatıyorum. Haydi bakalım. Hı? Anladın, Fenerlisin. Tamam mı? Diego? Diego. Fenerbahçelisin, tamam mı? <laughs> Bir tamam diyormuş, şimdi şoka giriyormuşum ondan sonra. <laughs> Haydi bakalım. Hoşça kal. Kapatıyorum.